Şekerin yükseldiğini, hiperglisemi anlamanın bazı belirgin belirtileri vardır. Bunlar genelde yavaş yavaş ortaya çıkar ve aşağıdaki şekillerde kendini gösterir. bir. Aşırı susama, polidipsi. Ne kadar su içersen iç, ağzın kurur ve sürekli su içme isteği olur. iki. Sık idrara çıkma, poliüri. Vücudun fazla şekeri idrarla atmaya çalıştığı için tuvalete çok sık gitme ihtiyacı duyulur. üç. Ağız kuruluğu. Şeker yükseldikçe ağız içi kurur, bazen dilde yanma hissi olur. dört. Halsizlik ve yorgunluk. Hücreler şekeri enerjiye dönüştüremediği için kişi kendini bitkin hisseder. beş. Görmede bulanıklık. Yüksek şeker, göz merceğinde sıvı dengesini bozar ve geçici bulanık görme yaşanabilir. altı. Baş ağrısı ve konsantrasyon güçlüğü. Beyin yüksek şekere karşı hassastır, bu da baş ağrısı veya dalgınlık yapabilir. yedi. Deride kuruluk veya kaşıntı. Özellikle el, ayak veya genital bölgede kaşıntı görülebilir. sekiz. Yara ve enfeksiyonların geç iyileşmesi. Yüksek şeker bağışıklığı zayıflatır ve iyileşmeyi geciktirir. Evde kontrol için. Kendini bu şekilde hissediyorsan en doğru yol hemen kan şekeri ölçümü yapmaktır. Açlık şekeri yüz yirmi altı miligram bölü desilitre üzerinde ise, tokluk şekeri iki yüz miligram bölü desilitre üzerinde ise şekerin yükselmiş demektir.